Yapma ya.
Neyse.
Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
Çok teşekkür ederim. Güzel olmuş. Arada bana geçirmeseymişsin. Bir dahaki montajlarında şakasına da olsa bence bana öyle hani hakaret etmesen daha iyi olur bence. Abla sen bozdun iyice. Vallahi biliyorum ya. Elde değil biliyor musun? Şimdi bu ne, bir şey söyleyeyim. Bu ne ya? Geçen YouTube'da bir şeyle karşılaştım ve neredeyse 1 milyon izlenmesi var. Böyle bir kanal arkadaşlar. Böyle salak salak şeyler paylaşmış. Bu. Bunun niye 1 milyon izlenmesi var? DR Çelik first. Aa doğru. First. Şaka gibi. Çünkü neden olmasın? Çünkü ya bot mu? Dolu olabilir. Like'larına bakalım. 83. Bak 880. Ha yok. 87 bin sandım. YouTube'da da mı bot izlenme atılıyor ya? <laughs> Ölüm korkuyor, kokuyor. Minik herkes cevapları kırdı geçildi. Call center'da birikmişlikler. Dur nereden izlemeye başlasam ne istesem. Çok heyecanlı. Ecnebi memes, Turkish memes.
Günaydın. Seni küçük orospu.
Ay yok artık. Bir insan arkadaşına niye böyle bir şey öğretir ya? Bana çok ilginç geliyor gerçekten. Can acıtan videolara tepki açabilirsin. O zamanlar telefondan yayın açıyordun. Ay evet ya. Şu an o kadar fosil biri geldi ki buraya. Telefondan yayın açtığımı hatırlayan biri var aramızda arkadaşlar. Duygulandım.
Şuayip'cim, yıllardır yanımdasın. Sana olan güvenimi hiç boşa çıkarmadım. Helal olsun sana aslan. Bundan sonra benim sağ kolumsun kardeşim. Reis teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun senden. Seni utandırmayacağım reis, bak gör. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Reis sağ kolun olduk ama ben böyle bir şey bilmiyordum yani. Kes lan, devam et.
Ve Bülent'in son atışıydı. Dostluk ve kardeşlik kazanmalıydı lakin...
Anlamadım ki. Tamam.
Baklavasınaydı ve ben baklavaya bayılırım.
Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene. E bir sikeyim de rahatla bari.
Aldım verdim ben seni yendim eline de verdim.
Ay çok kötü ya.
Artık yeter. Siktir git şimdi aman aman.
Ben baş koymuşum bu yola.
Bir şey diyeceğim. Turkish mimler neden hep böyle küfür içerikli acaba?
Gerçekten Türklerin mizah anlayışı bu mudur yani? Çünkü Turkish. Evet, doğru. Doğru ya, evet.
Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Yapmıyorum ya. Ağlama be!
Abi gel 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 gel. İn abi in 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 in. Engin yemek söyle abi söyle söyle söyle. Kenara damlatma abi işe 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 işe.
Tıra tıra tıra.
Odi bak bu kablolarla oynadığını görmeyeyim. Ceyran çarpar ya ben sikilir uyandırayım. Şimdi sik amını yürü buradan amına kum köpeği.
Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan 2 ay sonra falan ilk insanlığı yemeye başlar bence.
Turkish mimler bayağı şey. Neyse 5 dakikaymış neyse ki bu eziyete ne kadar katlanabilirim diye düşünüyorum.
<laughs> Ya Diablo sikerim belanı ha yavşak.
Maç kaybedi güzel top oynadı. Teke tek. Evet. Bu konuda çok iddialıyım yani. Arkadaşımızdan.
Hayır abi ya, böyle bir şey var mı ya? Penaltı yok. Nasıl hakemsiniz? How you are a goalkeeper? Referee. Red card. Red card, how you are a referee? I don't play this game.
Harbi lan.
Deli ya.
Chat. Abi anneme muz sokar mısın diyen göt lalesi bayağı duruyor ki he.
Abi anneme muz sokar mısın?
Oha. Oha. Ay çok severim. Ama çay iğrenç bir renkte olacak.
Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da ortasında.
Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım? Odadan çık.
Ay ya. Üf. Saklıköy mevzusunu hatırlıyorum. Bir kere bana ben böyle doğal ürünler için tavsiye istemiştim chatten. Bana tüm chat Saklıköy yazmıştı ve ben de gerçekten güzel bir tavsiye falan veriyorlar sanmıştım. Sonra Saklıköy mevzusunu öğrenmiştim. Böyle bir şey yaşanmıştı evet bu yayınlarda arkadaşlar. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama. İşte beklediğim chat. Saklıköy sapıkça bir şeymiş galiba. Evet. Oraya git falan dediler. Sap. Neymiş şaka? Hayat acıdır yani. Gerçek hatırlıyor musunuz? Video attık, açar mısın? Gülelim de Enes. Samet'ciğim bakacağım birazdan.
Ben diyene kadar gelme ama.
Hemen fantazi ha.
Gel.
Topu sokmak gayet kolay bu oyunda. Yapacağınız tek şey şu hareketi yapmak.
İnsanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışan.
Ya of, çok kötü ama.
Kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyorsun.
Kusura bakmayın, bozuk vereceğim.
Merhaba. Çok mu kirli? Halılarınız çok mu kirli? Amına koyun bak.
Ya teyzeden beklemezdim bari ya teyzeciğim. Bari senden beklemezdim.